Merhaba, ben Sertaç Kolukusuoğlu. Bilkent Holding çatısı altında operasyonlarını sürdüren Tepe Home'da Kalite Güvence Müdürü olarak 5 yıldır görev yapıyorum. Kalite kavramından önce güçlü, sürdürülebilir ve altyapısı sağlam bir kurum kültürünün varlığı bu noktada çok önemli. Tepe Home'un DNA'sında kalite odaklı değer yaratma kültürü var. Çalışanları için, müşteriler için, toplum için ve tüm paydaşları için. Tepe Home'da kalite, müşteri beklentilerinin koşulsuz karşılanma derecesidir. Sadece ürün değil, hizmet kalitemizde de müşterilerimize en iyi alışveriş deneyimini sunmayı amaçlıyoruz. Temel ilkelerimizden biri müşteri memnuniyetini sürekli arttırmaktır. Bizim kalite inancımızda müşteriyi merkeze koymak var, müşteri için değer yaratma kültürü var. Odaklandığımız ana fikir, Tepe Home'da müşteri deneyimine nasıl değer katabiliriz? Genel müdürlüğümüzde, fabrikamızda, tüm satış kanallarımızda iş yapış şekillerimizi bu odağa göre planlıyoruz.
Tasarım ve Ar-Ge süreci tamamlanmış olan prototip ürünlerin seri üretim öncesinde dayanıklılık, denge, güvenlik, ömür testleri laboratuvar ortamında ulusal standartlara uygun olarak yürütülür.
Tüm masif ahşap ürünlerin boya, cila, vernik işlemleri tamamladıktan sonra fabrikamızın kontrol noktalarında incelemeye tabi tutulur. Onay verilmeyen hiçbir ürün serüvenine devam edemez. Kabul edilenlere yeşil, red edilenlere kırmızı etiket vurulur.
Fabrikamıza giren tüm kumaşların her bir metrajı makinelerden geçirilerek kontrol işlemine tabi tutulur. Kriterlerimizi karşılamayan kumaşlar red edilir ve üretime alınmaz.
Panel üretim hattında üretimi tamamlanan her bir seriden örnekleme yöntemiyle numune ürün alınır ve kurulumu yapılarak standarda uygunluk kontrolleri gerçekleştirilir.
Üretimi tamamlanan ve paketleme aşamasına gelen döşemeli ürünlerin her biri paket öncesi kontrol edilir. Uygunluk verilmesi durumunda müşterilerimize gönderilmek üzere sevkiyata hazır hale getirilir.
Müşterilerimize ürün ve hizmet sunma noktasında uçtan uca bir süreci yönetiyoruz ve kaliteye bütünsel bakıyoruz. Tepe Home'da kalite süreci tüm kanallardan topladığımız verilerle beslenen bir yolculuktur. Kalite yaklaşımımızda temel ilkelerimizden bir diğeri olan her zaman daha iyinin arayışında olma prensibini benimsiyoruz. Ürünün kalitesinden, çağrı merkezimizin sunmuş olduğu hizmete, müşterilerimizin satış öncesi ve sonrası deneyimlerine kadar her noktayı irdeliyoruz. İyileştirmeye açık alanları görmek, yeni fikirlerle gelişmek ve değişmek bu noktada çok kıymetli. Müşteriyi anlamak ve anlamlandırmak üzerine bir deneyim ekosistemi nasıl yaratırız? Bunun için çaba sarf ediyoruz.
İşte bütün bu söylediklerimizi doğru yaptığımızda değer kendiliğinden ortaya çıkıyor. Bu nedenle biz kaliteye inanıyoruz.